Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere üç parmak nasıl oynanılır, avantajları ve taktikleri nelerdir onları anlatıp göstereceğim. Ayrıca videonun sonunda sizler için üç parmak oynamak isteyen arkadaşlar için H U D ayarı da hazırladım. Umarım bu video sizler için faydalı olur ve bu videoya like atarak destek olursunuz bana. Ayrıca yorumlara hangi videolar gelsin bana yazabilirsiniz. Veya hatta herhangi bir güzel bir şeyler yazabilirsiniz videonun önerilere çıkması için. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce avantajlardan başlayalım. Üç parmak oynamanın ilk avantajı dürbün açıp ateş ettiğinizde daha iyi kafa atabilmektir. Yani dürbün açtığınızda daha iyi kafa atabilirsiniz uzak mesafelerde falan. İkinci avantajımız ise arkadaşlar serilik. Üç parmakla oynamaya alışırsanız çok daha seri olursunuz. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Oyunuzu bambaşka bir seviyeye getirirsiniz. Daha hızlı buz atarak, daha hızlı kafa çekerek. Üçüncü avantajımız ise zıplayarak ateş edebiliriz. Yani ikisini de aynı anda yapabiliriz. Bu çok büyük bir avantaj. Mesela çok yakına girdiğinizde kafa çekemediğiniz yerlerde ateş etmeye basıp aynı anda zıplamayı da basıyorsanız çok güzel kafa gidiyor. Ama biraz el alışması gerekiyor bu taktiğe. Veya hatta oturarak çok seri buzla atabiliriz. Evet, şimdi H U D ayarlarına geçelim arkadaşlar. Şöyle hemen girelim şöyle. Bu gördüğünüz benim H U D ayarım. Dört parmak oynuyorum. Ama sizlere böyle daha basit olması için tekrar yeni bir ayardan göstereceğim sizlere. Şimdi ise arkadaşlar e, gelelim ilk önce sadece zıplama tuşu. Eğer zıplama tuşunu üçüncü parmak için kullanmak istiyorsanız bunun avantajlarından bahsederek size nereye yerleştirebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar bunu sağ veya sol köşeye yapıştırabilirsiniz. Eğer ki ileride dört parmağa geçecekseniz o zaman benim önerim sağda kullanmanız. Bunu neden sorarsanız ilerideki videoda anlatırım dört parmak nasıl oynanılır videosunda. Eğer üç parmakta kalacaksanız burada da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Boyutunu kendi rahatlığınıza göre ayarlıyorsunuz. Ben maksimumda kullanıyorum çünkü bana öyle daha rahat. Evet, zıplama tuşunu kullanırsak üçüncü parmakta bunun avantajları dediğim gibi zıplayarak ateş tuşunu basarak kafa çekebilirsiniz yakın yerlerde falan. Yani rakip size çok yakınsa. Ve aynı zamanda zıplayarak ekran çevirebilirsiniz. İkisini aynı anda yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle bir avantajları var bunun.
Eğer bu tuşu solda kullanırsak zıplayarak ateş etmek daha kolay olur. Ama ben sağda kullanmayı tercih ediyorum ve size sağda kullanmayı öneriyorum. Gelelim şimdi oturma tuşuna arkadaşlar. Bunun boyutunu yine kendi rahatlığınıza göre ayarlıyorsunuz. So-, sol veya sağ yukarıda kullanabilirsiniz bunu. Bunun avantajları çok fazla yok ama çok seri buz atabilirsiniz oturarak. Bu sizin için faydalı olabilir V S'lerde falan. Bu kadar arkadaşlar. Oturma tuşunun çok fazla bir faydası yok ama yine de çok etkili arkadaşlar. İki parmaktan çok çok daha etkili.
Arkadaşlar, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Hayırlısıyla on bin abone olalım.
Ayrıca arkadaşlar hızlı buz atabilmek için ateş tuşunu da kullanabilirsiniz. Sol ateş tuşunu veya iki tane hızlı A V M kullanmayı istiyorsanız, yani kullanmak istiyorsanız, e, hızlı silah değiştirme tuşunu da kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim alışma süresine arkadaşlar. Alışma süresi tamamen sizin yeteneğinize bağlı ve ne kadar çok oynadığınıza da bağlı arkadaşlar. Eğer günde birkaç saat oynuyorsanız, e, yaklaşık iki haftanızı veya on gün alır. Ben çok oynayan birisiyim. E, iki parmaktan üç parmağa geçtiğimde arkadaşlar çok zor oldu benim için böyle bir değişim. Tam üç haftamı falan aldı. Tam hatırlayamıyorum yani o civar arkadaşlar. Hatta ben önce başladığımda iki üç gün falan oynadım ve o kadar zor geldi ki bana, e, ve o kadar kötü oynuyordum ki tekrardan iki parmağa geçtim. Sonra kendimi tekrardan böyle gaza getirerek daha iyi oynamak için, oyunumu daha yeni bir seviyeye çıkarmak için üç parmağı oynamam gerekiyor dedim ve ne kadar kötü oynasam da üç parmağı oynamaya devam ettim. Ve bu şekilde üç parmakla oynamaya alıştım. Arkadaşlar eğer gerçekten üç parmak oynamak istiyorsanız, yani daha iyi oynamayı istiyorsanız bu oyunu üç parmak oynamayı mutlaka becermeniz gerekiyor. Ne kadar kötü ol, ne kadar kötü oynasanız da üç parmaktan tekrar geri çevirmeyin. İki parmağı benim gibi. Sonuna kadar alışmaya çalışın. Şimdi ise arkadaşlar size birkaç tane H U D ayarı göstereceğim. H U D ayarlardan sonra da size üç parmaktan dört parmağa geçerken çektiğim videoları falan göstereceğim. Ee, nasıl alıştığıma da bakabilirsiniz. Şu an dört parmakla çok rahat oynayabiliyorum ve yaklaşık, e, üçüncü günden itibaren çok rahat oynuyordum. İlk zamanlar biraz, yani ilk üç gün biraz zorlanıyordum tabii ki.